Doktor Ramazan Aydın ile Siyaset Üstü programımız başlıyor değerli seyircilerimiz.
Ankara Sanayi Odası'ndan Türkmen gençlere istihdam müjdesi.
Biz
Onlara hizmet etmekten büyük mutluluk duyarım. Gelsinler. Onların her birinin koluna birer altın bilezik takalım. O altın bilezik dünyanın her yerinde geçerli.
Çok doğru.
Ve biz onlara Europass dediğimiz mesleki yeterlilik sertifikası da vereceğiz.
Irak Türklerinin çoğu işlerine sadık ve dürüst, çalışkan insanlardı. Özellikle de Telaferli kardeşlerimiz hem çalışkan hem bu meslek işlerinde gerçekten çok beceriklidirler. Yani onlara fırsat tanındığı zaman elleri bu işlere yatkındır.
Türkmen kardeşlerim, gördüğünüz gibi Türkiye sizin arkanızda, yanınızda. Turgut Altınok Beyefendi'ye de, Keçiören Belediye Başkanımıza da bu vesileyle teşekkür ediyorum. Türkmen kardeşlerimizin isteklerinin hepsini yerine getirdi. Hazır bekliyor. Onlar da liste istedi. Listeyi gönderdim. Sanırım önümüzdeki hafta spora başlayacaklar.
Yaklaşan parlamento seçimleri. Irak Türkmen Cephesi'nin seçim faaliyetleri.
Atalarımızın bize bırakmış olduğu mirası ve onların omuzumuza yüklemiş oldukları yükün farkında olmamız lazım. Hiçbir şey bizi milli çizgimizden, milli davamızdan geri koymaması lazım. Her alanda mücadele etmemiz gerekiyor ama seçimden asla taviz vermememiz gerekiyor.
Şimdi İnşallah günün birinde buralarda program yaparken Irak'ın Cumhurbaşkanı bir Türkmen oldu diye dünyaya sesleniriz.
İnşallah. Hiç uzak değil.
Irak'ın Türkmen bir Cumhurbaşkanı var diye.
Evet.
Doktor Ramazan Aydın ile Siyaset Üstü Türkmeneli Televizyonu'nda.